Evet sevgili sazancılar, bu videoda uzun zamandır paylaşmak istediğim sazan hamurunu paylaşacağım. Mutfağa geldik. Mutfakta hamurumuzu yapacağız. Ama ben biraz farklı yapacağım. Bakın bazı arkadaşlar çekimler yapmışlar sazan hamuru için. Seyrettim, güzel şeyler çıkarmışlar ama masanın üstüne bir sermişler malzemeyi. Hani lokantadaki veya bir pastanedeki tezgahın üstü gibi olmuş. Yani bir sazan hamuru yapmak için o kadar eziyet çekmeye gerek yok. Sazan hamuru yapacaksak iki şey lazım bize arkadaşlar. Bu iki şeyden bir tanesi renk, bir tanesi koku hamur için. Şimdi pratik malzemeler var. O kadar uğraşmaya gerek yok. Mesela hamur yaparken işte undur, yumurtadır, şekerdir, bunları koyacağımıza zaten içerisinde un, yumurta, yağ olan, içerisine ayrıyeten yağ, yumurta katmadan hazır olan bir tel şehriyeyi kullanabiliyoruz. Ben tel şehriyeden yapıyorum. Hiç ekstradan dağılmasın diye yumurta, yağ koymaya gerek kalmıyor. Şimdi ben tel şehriyeden yapacağım mesela. Ondan sonra işte renklendirmek için, kokulandırmak için bir sürü malzeme koymuşlar. Hiç gerek yok. Dedim ya, iki tane önemli şey var. Birisi koku, birisi renk. Koku için de ben vanilya ya da pudingden faydalanıyorum. İşte puding ne var? Muzlu puding var, çilekli puding var. Ne kokusunu istiyorsanız alın ondan bir paket. Bir pakette şehriye aldığınız zaman işte koku ve söyle şunun adını, hamur hazır olmuş oldu. Ayrıca muzlu olursa sarı, çilekli olursa kırmızı şekilde rengi de tamam. Hani ekstradan bir sürü şey katmaya gerek yok. Bunun dışında içinde taneler olsun istiyorsanız işte evde birazcık kuru mısır vardır. Onu haşlayın, bekletin. Şiştikten sonra kuru mısır veya buğday, buğday yoksa bulgur olan malzemelerden birazcık böyle bir tasın içerisinde, ben birazdan yaptım göstereceğim. Birazcık böyle haşlar şişirirseniz en son hamur bittikten sonra onu yoğurursunuz. O yoğurduğunuz hamur içerisinde taneler de olmuş olur. O taneler zaten balığı cezbederken, balık onu yerken sizin oltanızdaki sarı silikon boncuk veya ne bileyim işte silikon mısır tanesi veya ne bileyim gerçekten hamur boili takacaksanız o boiliyi de diğer yemlerle benzetip onu da alacak, yutacaktır. Ondan sonra da balık tutulacaktır. Şimdi ben size şöyle bir şey anlatayım. Dedim ya hani koku için aklınızda tutun bunları: vanilya, muzlu puding, çilekli puding ya da sarımsak. Bakın sarımsakla da yapanlar var, kokulandıranlar var. Sarımsakla da çok güzel verim alındığını duyuyoruz, görüyoruz. Ben sarımsaklı yapmadım. Kokusundan dolayı katmadım içerisine, ben kendim istemediğim için. Ama sazan sarımsak kokusunu çok seviyormuş, yiyormuş. Yapan arkadaşlarım var. Özellikle Azerbaycan'daki arkadaşlarıma buradan selam olsun. Onlar kullanıyorlar.
Onlar yorumlarında yine bu durumu belirtirler. Bunun dışında renklendirmek için de işte pudingin renginin dışında bakın iki tane pratik yöntem var. Bir, gıda boyası, şerbet boyası mesela kırmızı. Hamurun içerisine katarız. Hamur ne olur? Kırmızı renge dönüşür. Ya da yok evde şerbet boyası, herkesin evinde olmayabilir. Bir köy evinde, bir bağ evinde olabilirsiniz. Bakın kırmızı biber, salçalık biber yok mu? Kapya biberler. Alın onu haşlayın. Haşladıktan sonra bir süre sıcak suda durduğu zaman kabuğu çıkıyor. Kabuğu çıktıktan sonra o etli kısmını hamurun içerisine katarsanız işte hamurunuz kırmızı olmuş olur. Ben bunları birazdan tezgahın üstünde size göstereceğim. Renklendirme, kokulandırma bittikten sonra esas ana madde tel şehriye veya makarna. Tel şehriye yok, makarna olmaz mı? Olur arkadaşım. Küçük taneli makarna da olur. Makarnada da sonuçta hamurunda yağ var, yumurta var, un var, nişasta var. Bunları ayrı ayrı tezgahın üstüne böyle serip evde hanımlardan fırça yemeye hiç gerek yok. 5 dakikada bunları hazırlayıp balığa giderken kimseyi yıldırmadan hamurunuzu yaparsınız. Hatta biz balıkta bile yapıyoruz. Bir poşetin içerisinde şehriyi sıcak suyla içerisine birazcık da işte şerbet boyası ya da puding kattığımız zaman yoğuruyoruz. Alın size hamurunuz hazır. Evde yaparsanız, şimdi birazdan evde yapacağımızı göstereceğim. Torbanın, poşetin içerisine koyun. Buzluğa koyun. Giderken de buzluktan poşetle alın. Yolda çözülür zaten. Çözüldükten sonra onları işte yumruk şeklinde şeyler, parçalar halinde ilk önce yemleme için eşyalarınızı hazırlarken atın. Balık o kokuya, o yeme alışsın. Ondan sonra da isterseniz iğnenize takın, isterseniz yayınız varsa, hani bir geçen videoda anlattığım sazan yayı varsa sazan yayına sıkın. Balık sazan yayına geldiği zaman etrafındaki iğnelerden zaten yakalanıp sizin tutma şansınızı da arttıracaktır. İşte bu şekilde. Pratik yöntem bu. Şimdi geçelim tezgahın üstünde nasıl yapıldığına. Şimdi bakın malzemeler için buradakiler yeterli görüyorsunuz. Hemen birkaç malzemeyle hamuru hazırlayacağım. Öyle bankonun üstünü fullemeye gerek yok. Bir tane küçük hamur karmak için leğen, biraz tel şehriye, pakette göstermedim marka reklamı olmasın diye. Vanilya, işte renklendirmek için dedim ya şerbet boyası. Boya yoksa da işte bu kapya biberi haşladım bir tane. Onu da göstereyim dedim. Bir de hamurların içerisine tane yapmak için sıcak suyun içerisine mısırla buğday koymuştum biraz. Onları haşladım, böyle hazırladım. Ve işte kettle'da da suyumuz ısınıyor. Isınan sıcak suyla birazdan bu şehriyeyi yoğurarak renkli ve kokulu bir hamur elde etmeye çalışacağız. Evet, sıcak suyumuz da hazır. Şu anda kaynamış suyumuz hazır. Onu getireceğiz şimdi. Burada hamura katacağız. Şehriyemizi leğenimizin içine attık. Bakın ben bilerek az yapıyorum çünkü sadece göstermek için yapıyorum bunu size. Siz bunu paketle yapabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Sıcak suyu da içine katıyorum. Evet.
Sıcak su üstünü örttüğü zaman onu hamur edecek kadar oldu mu yeterli. Ha, fazla olursa ne olur? Süzeriz. Hiçbir şey olmaz. Şimdi bu böyle bir süre beklerse bu şehriyeyi ne yapacak? Yumuşatacak. Hamur yapmak için uygun hale getirecek. Biz bunu hatta kendimiz yaptığımızda poşetinde yapıyoruz. Poşetinde yaparsak ne oluyor arkadaşlar? <laughs> Hemen sıcak sıcak sıkıyoruz. Hiç kaba da gerek kalmıyor. Yani balıkta pratik yöntemler kullanmak zorundayız. Orada leğendir, kaptır balıkta bulmak çok kolay iş değil. Henüz daha sıcak. Birazcık daha yumuşasın. Ondan sonra başlayacağım. Hatta biz bunun içerisine böyle su varken vanilyayı da katabiliriz. Bir tane vanilyamız. Açıyorum vanilyayı. Şöyle yırtayım onu. Bir dakika. Şöyle bıçağımı alalım. Vanilyamı. O arada da şeyimiz yumuşuyor. Ne o? Şehriyemiz yumuşuyor. Mis gibi koktu arkadaşlar. Biz bile hoşlanıyoruz bunun kokusundan. Sazan nasıl hoşlanmasın değil mi? Oh mis. Çok güzel koktu. Şimdi bunu evet hamurlaşmaya başladı. Evet. İşte bu hamur için bu malzeme, birazcık süzeyim bunun suyunu ben. Bu malzeme artık hamur için uygun. Yalnız sıcak ha, dikkat edin, öyle hemen elinizi daldırdığınız zaman yapışabilir. Ara sıra bekletin. Bunu renklendirmek için ben demiştim ya, ya bu boyayı kullanacağız. Gıda boyası, şerbet boyası dediğimiz boyayı, ya da bu kapya biberleri kullanacağız. Şimdi kapya biberleri bu daha basit olduğu için ben kullanmayacağım ama kullanmak istiyorsanız dediğim gibi kabuğunu sıyırın. Sıyırdıktan sonra etli kısmını şeye söyleyin şunu. Bu hamurun içine katın. Bakın bizim hamurumuz şu anda renk değiştirdi. Oldu kırmızı. Koku da var mı? Var. Ne var? Vanilya var. İşte size hazır Kokulu ve renkli bir hamur arkadaşlar. Yapması da bir o kadar kolay. Ne kalıyor bunu? Yoğurmak kalıyor. Tel şehriye iyice yoğrulacak. Ama sıcak tabii, beklemek zorundayım. Biraz soğusun. Ondan sonra çok daha güzel bir şekilde bunu ne yapacağız? Yoğuracağız. Evet, hamur soğudu. Azıcık şöyle bir hamuru soğuduktan sonra yine biraz daha rahat yapıyorum artık. Avkalıyorum. Ne oldu bizim hamurumuz? Tam macun şeklinde. Arkadaşlar gevşek olursa içine azıcık evde un mun bir şey vardır veya ne bileyim puding filan dedim ya, puding katın, bir şey katın. Azıcık daha sertleştirebilirsiniz. Şey olursa da sert olursa da biraz daha sıcak, çok az daha sıcak su koyabilirsiniz. İşte hepsi bir leğende. Şu eldiveni bir çıkarayım ben artık, eldivenle çalışmaya da çok alışık değiliz ya, işte bakma. Şerbet boyası olmasın diye. İşte hamurumuz bu. Artık hamurumuzu alacağız. Şöyle avkalayacağım. Bakın. Avkalayacağım. Bunu. Şimdi ben bir kısmını şöyle kenara koyayım onun. Bakın bu apayrı bir şey olacak. Buna şu şeyden alacağım. Bir kaşıkla, şuradan bir kaşıkla bunun içine birazcık katar mısın? Büyük kaşıkla şöyle kat biraz bunun üstüne. Heh, çok güzel. Çok bile oldu. Çok o, çok çok çok. Onun yarısı bile yeter. Yani bir çay kaşığından biraz fazla oldu mu yeter. Taneler bunun üzerinde yeter. Getir bakalım. Getir. At içine. At içine. Heh. Bakın arkadaşlar. Bu şekil. Bakın. İçinde taneler olan renkli hamurumuz. Bu şekil. Alacağım. Bunları böyle kabın içerisine koyacağım. Bu da kalacak. Bunu ne yapacağız? Bunu da gene biraz işte difrizde tuttuktan sonra artık biraz sertleşti mi, kendini çektikten sonra bunları yine istediğimiz şekilde ya sazan hamuruna o şekilde hamur yapıp telin etrafını, sazan hamuru telin etrafına sıkacağız bunu. Ya yayımızın üzerine sıkarak kullanacağız. İşte o bahsettiğim taneli olanları da bu haşlamış olduğumuz mısır, bulgur, buğday gibi malzemelerle karıştırıp bu şekilde toplar yapın. Arkadaşlar bu yaptığımız toplardan o bir yumurta büyüklüğünde, biraz daha büyük de yapabilirsiniz. Bir yumurta büyüklüğünde bu. Bunu şu yapmış olduğumuz topları gittiğiniz zaman Bulunduğunuz bölgeye av yapmadan önce atın, balığın kokuya alışmasını ve gelmesini sağlayın etrafınıza. Ondan sonra yemlediğiniz bölgelere bu hamurla, sazan yayına sıktığınız bu hamurla üzerine tane de takabilirsiniz. Dediğim gibi bunu da yapabilirsiniz ama ben bunu tercih etmiyorum. Bu çabuk dağılıyor iğnenin üzerinde. Boili gibi göstermek için. Boili yapmak istiyorsanız ayrıyeten haşlamak maşlamak gerekiyor sağlam olması için. Bence hiç gerek yok. Bu hamuru yayın üzerine sıktığınızda, önceden de diğer taneli olanlarla etrafı yemlediğinizde sizin işinizi mükemmel bir şekilde görecektir. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, kırmızı ve üzerinde taneler olan vanilya kokulu hamurumuz hazır. Bunlar difrizde bir poşetin içerisine veya bir kabın içerisine, poşete koyun kabı, bu şekilde dursun. Ava giderken yanınızda götürün, çözüldüğü zaman çok mükemmel bir şekilde işinizi görecektir. Benden bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrası artık sizin kullanış şeklinize kalmış. Herkesin kafası kendine göre farklı çalışıyor. Güzel şeyler bulabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni malzemelerimi göstereyim. Kapya biberim, işte tanelerim, boyam ve hazırladığım hamurum. Evet arkadaşlar, herkese rast gelsin. Bol nasipli avlar dilerim. Teşekkür ederim.